Bu hafta antikacıdan ne aldım, nasıl kullandım serisinde ne zaman içeri girsem kendimi kaybettiğim antikacı Ali Usta'nın dükkanına gidiyoruz. Bu dükkanda çoğu şey yirmi beş yıldır toplanıyor ve sevdiğiniz şeylerle karşılaşmanız çok büyük olası. Mesela bu porselen bebekler annemin çok büyük takıntısı ve benim bir takıntım Chopin, ona da burada rastladım. Varşova'daki büstünün minyatürünü buldum, çok güzel ve eve getirip Vikaül'le temizledim. Kesinlikle biraz parlamaya ihtiyacı varmış ve çok güzel bir yer buldum. Bakın şimdi. Anca bu kadar yakışabilirdi. Chopin'i biraz fazla seviyorum, evet. Sonra yüz liraya mini şövalyeyi buldum ve aklıma süper bir fikir geldi. Rengindeki bu çiğliği kırmak için vizon rengi wax'la her yeri boyadım ve üzerine çok eğlenceli bir kitap koymak için kullanacağım. Bu kitabı yıllar önce bit pazarından bulmuştum. İçinden aşka dair bir soru tutup rastgele bir sayfa açıyorsun. Ve cevaplar gerçekten şaşmıyor. Nasıl oluyor ben de bilmiyorum. Ve son olarak da anneme porselen çay fincanı bulduk. Tarihe bakın. Polonya markası logoyu tam bu tarihlerde kullanmış ve gördüğünüz gibi sabah çaylarını çok keyifli içtiğine eminiz. Alışverişim bu kadardı ama bir şey vardı ki aklım çok kaldı. Anlarsınız ki fiyatından dolayı sürekli vazgeçiyorum. Bu ikisi arasında kararsız kaldım. <laughs> Ne diyorsunuz? Hadi favorinizi söyleyin, görüşürüz.